Merhaba arkadaşlar. Malkara Pazarı'na çıktım yine. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Armes'in YouTube kanalındasınız. Çiçekçiye geldim. Çiçeklerimizi ve fiyatlarını gösteriyorum sizlere.
15 liraya, 10 liraya, 15 liraya. 10 liraya, 10 liraya, 10 liraya hayır.
Karanfiller, petunyalar, sukulentler, çilekler, şepoylar.
10 liraya hayır, 10 liraya hayır. Abla 10, abla 10. Örtüler 50. 50. Abla bir tane yeşille sarıyı verir misin?
Şu ufaklıkların fiyatları ne kadar? 20 lira. Hepsi. Bu bölüm 20'şer liraymış.
Abla 10, abla 15, abla 10, abla 10. Hayır 10 lira 10, 10 lira abla. Yok. Abla 10 liraya, 15 liraya, 10 liraya hayır. Ver bana kiloyu. 10 liraya şey, 10 liraya parça. Abla 10 lira, 15 lira. 15 lira, 10 liraya da var.
Burada da küçük küçük süsler var. Bunlar da 15 lira. Bunlar 50'şer lira. Şunlar da 50 lira. Ben bu sergiye gelince hiç ayrılmak istemiyorum buradan. Burası çok güzel.
Bir dakika şunu hemen poşetleyeyim. Benim tek sardunya mı? Melisa.
Benim tek sardunya, tamam.
Baba.
Satır çiçekleri 15 lira.
Buradan sardunya 260'a.
10 liraya, 10 liraya, 10.
Burası da 50 lira.
80. 80. 110. 110. 140. 140 lira burası.
Hayırlı işler.
100 lira.
Bu sardunyaları da öğrenebilir miyim?
60 lira.
60 lira. Buraları 60 liraymış arkadaşlar. Komple. Çok güzel sardunyalar var. Her renk. Şunlar da çok güzel. Boylar da çok güzel. Kardeş kolay gelsin. Hayırlı işler.
Al abici. Abi bana bıçağı.
Rengarenk meyvelerimiz. Etiketlerini koymamışsın daha.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz. Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor işleriniz?
Şükür diyelim. Çok şükür, şükür diyelim.
Memnunsunuz.
Şükretmek adet olmuş. <laughs>
Güzel nevresimleriniz var.
Evet.
Ben de buradan alıyorum nevresimlerimi. Burada küçük yastıklarımız var.
Evet.
Ne kadar bu yastıklar?
Evet. Bunlar boncuk silikon 50 lira. Yıkanabilir. Şöyle açıp içindeki malzemeye göre. Elyaf gibi topaklanma yapmaz yani yıkandığında.
Oo, evet. Tamam. 50 lira diyorsunuz.
Gönül rahatlığıyla evet yıkanabilir. Kılıflarım var 20 lira.
Tek kılıflar 20 lira.
Kılıflar. Tek kılıflar 20. Büyük kılıflarım 25 lira. Pazenlerim var 30 lira. Büyük büyük dolu yastıklarım onlar da boncuk silikon.
Hazır o yastıklar ne kadar?
Şimdilik 100 lira.
Şimdilik 100 lira diyorsunuz.
<laughs> İnce detay bu.
Tamam. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasılsın?
İyi, şükürler olsun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Lastikli çarşaf, tek nevresim, tek nevresim, saç bonesi. Buyurun.
Nevresim takımları ne kadar? Kaçtan kaça fiyatlar?
400 var, 500 var, 600 var, 750 var. Kumaşına göre değişiyor.
Kumaşına göre, kalitesine göre.
1100 lira var.
Yani.
Aynen öyle.
Bir de pazenler var 1100 lira.
Evet.
Finalel kışlık. Yatak çarşafları lastikli.
Öyle. Yastık, çarşaf, nevresim hepsi içinde, çarşafı lastikli.
Evet, hepsi. Evet, hepsi çok güzel.
Çarşafı düz olanlar da var. Çarşafı lastikli olanlar da var.
Bornozlarımız var.
Evet. 0 yaştan çift X large, 3X large'a kadar var.
Evet. Burası da tekstil ürünleri satıyor. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol ablacığım benim. Sağ ol.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. İşleriniz nasıl gidiyor?
Çok şükür.
Probezleriniz var.
Aynen, aynen.
Bunlar çekyat örtüleri mi?
Ceket örtüsü komple.
Komple çekyat örtüsü.
Tabii.
Fiyatlarınız nasıl bunlarda?
Fiyatlar onlar 125 lira.
125 lirayla.
Tabii.
Ne kadar arası? Hepsi standart mı?
150 var, 175 var, 200 var.
Kalitesine göre değişiyor.
Kalitesine göre değişiyor.
Şu taraflarda da bir şeyleriniz var.
Aynen. Burada da çekebilirsin.
Bunlar da yine çekyat örtüsü olarak.
Ceket örtüsü. Onlar 200, bunlar da 200. Biraz daha kaliteli bunlar.
Değişik bir kumaş. Evet.
Sağ olasın agacım.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür.
İyiyiz biz de. Nasıl gidiyor işleriniz?
Bereket versin. Çok şükür.
Tamam. Ekmek satıyorsunuz. Bizim ekmekçimiz burası arkadaşlar. Ekmeklerimizi alıyoruz. Köy ekmeklerimiz var.
Evet. Çeşit çok.
Normal fırın ekmekleri var.
Aynen.
Köy ekmeklerinizin fiyatlarını öğrenebilir miyim?
30 liraya var. Gramına göre 30'a, 35'e var.
Karayı Demir. Say.
Hayır, Karaydemir bu.
Hı.
Küçük Iğdır, Çavuşköy, Küçük Iğdır, Macurköy, tahıllılar, çeşitler, tam buğday, çavdar, kepek, tam tahıllı.
Oo. Ekmekleriniz çok güzel.
Teşekkürler.
Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim.
Burada mantılarınız var.
Keçi peynirlerimiz. Keçi peyniri.
Ev yapımı keçi peynirleri.
Aynen. Ev yapımı keçi peynirlerimiz var.
Peynir burada, peynir çeşitli.
Peynir çeşitleri.
Tereyağı kendi ürünümüz.
Arkadaşım tereyağları kendi yapıyor.
Ekşimik kendimiz.
Ekşimikleri kendi yapıyor. Peynirleri dışarıdan alıyor sadece.
Aynen, aynen. Peynirler geliyor. Fabrikasyon peynir.
Süt satıyorlar burada.
Aynen sütümüz var.
Açık sütü var ve sütleri çok kaliteli. Ben de sütümü buradan alıyorum. Evet, burada da market ürünlerini satan bir arkadaşımız var. Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız? Bülent Bey, nasıl gidiyor işleriniz?
Veresiyelere bakıyorum.
Hadi tamam, kolay gelsin. Evet, burada da bayramlık kıyafetler gelmiş. Sabahın erken saatlerinde çıktım ben. Birazdan daha da kalabalık olacak burası. Kolay gelsin, hayırlı işler. Hoş buldum. Montlarımız var burada. Yazlık elbiseler gelmiş. Burada yine ev tekstil ürünleri var. Yatak örtüleri, nevresim takımları. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah yengem, hoş. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi iyi, çok şükür, hoş geldin. Yarışlar nasıl?
Oo, işleri arttırmışsın.
Yarışlar iyi mi?
İyiler yok bir yaramazlık.
Ramazan bitsin, çorba içmeye geleceğim.
Tamam, hadi bekleriz.
Selam söyle.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın ablam, teşekkürler.
Nasılsın?
İyi vallahi, çalışıyoruz çok şükür.
İşlerinizden memnun musunuz?
Memnunuz çok şükür.
Evet, burada penyeleri satan bir arkadaşımız var. Çok çeşitli malzemeleri var. Çok güzel hepsi.
Yok, benim bitti.
Kardeşler kolay gelsin.
Teşekkür ederim ablacığım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olasın.
Hoş geldin ablacığım, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
İşleriniz nasıl gidiyor bayram üzeri?
Allah çok şükür oluyor.
Memnunsunuz.
Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Vahit abim nasıl, iyi mi?
İyi, o da çalışıyor. Ben bir ara fırsat buldum, çıktım, çekiyorum.
Tamam, iyi olmuş.
Çok güzel penyeleri var arkadaşlar. Fiyatları çok uygun buranın. Burada pantoloncu arkadaşımız var. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Şöyle bir ortalama pantolon fiyatları kaçla kaç arası değişiyor? 400-500 dediniz. Tamam. Bizim Malkara pazarımız. Bir saat sonra acayip kalabalık olacak. Burada çantacılar var. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyidir ablam, sağ olun.
İşlerinizden memnun musunuz? Bayram üzeri şimdi.
İdare ediyoruz. Aynen, oturuyoruz işte. İdare ediyoruz.
Kolay gelsin tekrar.
Sağ olun.
Çantalar 150 liraymış arkadaşlar. Burada çocuk çamaşırları var. Burada masa örtüleri var. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Bayram haftası güzel işlerin olsun inşallah. Çok güzel masa örtüleri var burada. Burada bayan takımları satan bir arkadaş var. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Sağ olun ablam.
Nasıl, memnun musunuz işlerinizden bayram üzeri şimdi?
Biraz durgun. İnşallah daha iyi olur.
Durgun mu? Daha sabah erken saat. İnşallah değişir ileri doğru. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Burada da danteller var. Ev tekstil ürünleri, sehpa örtüleri. Abicim kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol komşu, çek.
Nasılsınız?
Çok şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Memnunsunuz işlerinizden. Bugün bayram haftası. Allah kolaylık versin. Kardeşim kolay gelsin.
Geçsene.
Hayırlı işler. Rami abi nasılsın?
Çok sağ olun.
Mümin ablacığım nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Nasıl işleriniz?
Bereket versin.
Bayram haftası şimdi.
Allah bundan aşağı düşürmesin.
Amin. Burada da mutfak gereçleri var. Çatal, kaşık, çırpıcılar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsınız? Bizdeyiz. Fiyatları öğrenebilir miyim?
Tabii 400 liraya var, 500'e var, 600'e var. Tabii tabii.
Gömlekleriniz. Güzel kaliteli mallarınız.
100 liraya da var, 150 liraya da var.
Tamamdır.
Her bütçeye göre mal var yani.
Evet.
Amca hoş geldin.
Bunların bölümüne geçtim yukarı. Domatesler 35 lira, 25 lira. Salatalıklar 25, kabak 25. Fasulye var, bakla var. Biber 60 lira. Patlıcan 40 lira. Kardeş kolay gelsin. Hayırlı işler. Kardeş kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasılsın? İyiyim ben de. Nasıl işlerin? Allah kolaylık versin. Fiyatları böyle 25 lira, 20 lira. Muz 50 lira.
Çilek
Oo, çilek 70 liraymış. Güzel.
70'e düştü, 80'di.
Tamam. Allah kolaylık versin kardeşim. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız? Memnun musunuz?
Çok şükür. Uğraşıyoruz, bereket versin.
Allah bereketinizi arttırsın. Yeşil zeytinlerimiz var. Kıvırcıklar var. Fiyatlar üzerinde gözüküyor. Allah kolaylık versin.
Amin, teşekkür ederim, sağ ol.
Çünkü pek buradan paylaş. Manzara resimleri lan paylaş.
Burada da baharatlar var. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız? Memnun musunuz? Allah daim etsin. Kolay gelsin. Patlıcan 25 lira. Salatalık 25 lira. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Burada elmalar 15 lira. 25, 15. Malkara pazarında fiyatlar genelde uygun arkadaşlar. Domates 25 lira. Ah, burada 35 lira.
Hayırdır ablacığım?
Kolay gelsin.
Etiketlere bakarsın.
Evet.
Marketten ucuz. Markete böyle mal yok. Onun için.
Değil mi?
Yok. Markete hep gübre mallar.
Tamamdır. Kolay gelsin.
İyi mal burada. Markete yok öyle iyi mal. Markette
Birazdan harika portakalcı bu.
Burada 15 lira. Kolay gelsin kardeş.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız?
Buna şükür, mücadeleye devam.
Memnun musunuz Malkara pazarından?
Aynen, çok memnunum. 21 20.
Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Bunlar patatesçilerimiz. İyisiniz. Biz de iyiyiz. Memnunsunuz pazarımızdan. Patates, soğan 20 lira. 15. Burada patates de 15 lira arkadaşlar.
Hayır abi domates.
Allah kolaylık versin. Evet, burada da zeytinci ve peynirci bir kardeşimiz var. Zeytin fiyatlarını görüyorsunuz. Burada yumurtaları var. Kolay gelsin. Kardeş nasılsın?
Teşekkürler. Merhaba. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Nasıl işlerinden memnun musun?
İşlerimiz iyi, fena değil. Kalite satıyoruz. Kalite müşterimiz var.
Hı hı. Allah kolaylık versin.
Sağ olsunlar. Teşekkürler. Sağ olun.
Bu sepet peyniri mi şurada gördüğüm?
Evet, o domates yöresine ait sepet peyniri.
Ay, ben ondan istiyorum.
Kırklareli çeşit peynirimiz var.
Ben o sepet peynirinden ayırır mısın?
Tamam. Onlar 1 kilo, yarım kilo falan yeter herhalde sana.
Yeter.
Öyle.
Hayırlı işler tekrar. Gençler kolay gelsin. Engin, Fatih. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyiyim ben de. Evet. Bu kardeşlerimiz de peynir. Yufkaların fiyatını öğrenebilir miyim? 5 tane 25 lira. Hazır yufkalarımız. Ben buradan alıyorum güzel yufkaları. Burada da peynir çeşitleri var.
Hayrola?
Burası da arkadaşımın sergisi. Hamideciğim kolay gelsin.
Sağ olasın, kolay gelsin.
Cavit abi nasılsın?
Allah razı olsun.
<laughs> Yani kambersiz olmaz.
Bunlar komşularım benim. Yıllardır komşuluk yapıyoruz. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Dolma biber 70, 40. Havuç 20, 80. Böyle arkadaşlar pazarımızı gördünüz. Beni ilk defa seyrediyorsanız bu videoda abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz, like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
O hiç önemli değil.
Yeni bir videolarda görüşmek üzere.
İşimiz o ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.